Arkadaşlar, yaşamı maddi veya manevi zorlaşan, sıkıntılar üst üste gelen kardeşlerimizin okuyabileceği bir esma ve Kuranı Kerim ayetlerinden bir dua. Evet, dua mahiyetinde okuyabileceğimiz bir ayeti kerimeyi Allah nasip ederse bu dersimizde sizlerle paylaşacağım. Kardeşlerim, hem maddi hem de manevi olarak bir takım sıkıntılarla karşılaştığımızda bunların üstesinden gelebilmemiz noktasında çok istifade edeceğimiz bir dua olduğu için bu dersi ben çok önemsiyorum. Sizlerden de ricam dikkatle ve can kulağıyla inşallah beni dinleyin, bu duayı takip edin. Kısa bir duadır, kısa bir video olacak. İnşallah sonuna kadar izlerseniz güzel olur. Sizlerden öncelikle ricam, videomuzu beğenirsek, kanalımıza abone olursak inşallah bizler çok mutlu oluruz değerli kardeşlerim. Allahu Teala darda zorda koymasın. Allah'ım imtihanlarımızı kolay eylesin diye dua etmek istiyorum sizlere. Allah'ım güç yetmez, akla hayale gelmez imtihanlardan sizleri, bizleri, hepimizi muhafaza eylesin. Maddi manevi sıkıntılarımıza Rabbim Teala hayır kapılar açsın inşallah. Peki kardeşler, bu okuyacağımız dua nedir? Hayatı maddi ve manevi sıkıntıya giren, zora giren dostlarımızın, kardeşlerimizin okuyacağı dua nedir? İşte bunun cevabı. Kardeşlerim, bir ayeti kerime Mü'min suresinin 44. ayeti kerimesi. Hemen yönetmenimiz bunu ekrana verecek. Sizler de kolayca okuyun diye ben okumaya başladığımda. Ama öncelikle şunu söyleyeyim ben size. Bu duayı nasıl okuyacağız? Kaç defa okuyacağız? Hangi saatlerde okuyacağız? Duanın bir zamanı filan var mı? Bunların hepsi çok önemli. Kardeşler, okuyacağımız dua 5 vakit namazın peşine İnşallah 7 defa veya 21 defa okursak çok iyi olur. İstifade ederiz. 5 vakit namazın peşine 7 defa veya 21 defa okunması gereken bir duadır bu. Ha, diyelim ki bir namazda unuttum mesela. Bozuldu mu işin sihiri? Hayır, bozulmadı. O ahenk bozuldu mu? Hayır. Aklına geldi, bir sonraki namaz devam et. O mevzu bahis olan sıkıntıdan kurtuluncaya kadar inşallah bu duayı okumaya kardeşlerim devam edelim. Nedir duamız? Bismillahirrahmanirrahim. Ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Bir daha söylüyorum. Ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Değerli kardeşler, ayeti kerime bu. Ekrana veriyoruz, gördünüz zaten. Ve ufevvidu emri ilallah İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahu lazim. Bu ayet-i kerimenin manasını ben işimi Allah'a havale ediyorum. Şüphesiz Allah kullarını görür, gözetir. Ya ne kadar güzel, gördünüz mü? Allah'ım bizleri de maddi manevi sıkıntılardan kurtarsın inşallah. Amin. Allah'ım bizleri de güç yetmez imtihanlarla sınamasın. Amin. Allah'ım darlık keder vermesin. Amin. Amin. Amin ya Rabbel alemin. Hacılar, şuraya bir video bırakıyorum, bir link. Bunu izlerseniz çok fayda görürsünüz, istifade edersiniz. İnşallah yeni bir sohbette tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.